175 önünde.
Allah kahretsin ya. Abi hileli bu ya.
Ben size araba yanıyor dedim.
Hayır o çakal kimdi ya? Onu merak ettim.
Ben görebilsem o çakalı.
Hileli olabilir mi o?
Kesin.
Büyük bir ihtimalle ateş izi gözükmedi. Bir bakıyorum şimdi sağa sola. Kafam takıldı yani ona.
Yerdeyim.
Ha, bu oyunda da hile yapıyorlar işte. Hadi oğlum binsene.
İyiyim ben kullanayım.
Nereye gideceğiz?
Arabada içersin.
<laughs>
Al.
Dağa çıkacağım ya.
Abi alana doğru git.
Tamam gördüm. Bin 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 gördüm.
Aa dur biri.
Basıyorum binmiyor ki ya.
Gördüm onu. Bir indirseydik.
Oğlum 85'te.
Kralsın.
Aferin sana ya.
Sik koçu.
Nasılım ama?
UMP ile adam öldürdü ya.
Bak karşıda adam var. Karşıda araba var arkadaşlar, gidiyorum.
UMP'yi severim.
Tamam git.
Git.
Şu.
Hani ben araba göremiyorum.
Tara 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 tara. Lan adamı görmüyor musun?
Bunu da ben öldürdüm.
Abi ben ne tarayabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum.
Arkadan biri daha var.
<laughs>
<laughs> Emir ya.
Nerede?
Ya sikeceğim böyle oyunu ya.
Tamam devam et sağdan.
Selim biri daha gördüm dedin.
Tamam sağdan devam et. Gör, ölmüş.
Tam karşıda. Tarayın tarayın tarayın.
Oo.
Karşıda adam var.
Oğlum kim düştü lan?
Dön dön dön.
Tarayın tarayın tarayın.
Tamam. Dön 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 bir daha dön.
Var var. Oğlum dönsene.
Bari dönsene oğlum.
Orada adam var hala.
Arkadaşlar bir saniye panik yapmayın.
Dön, birbirlerine şey yapacaklar. <laughs>
<laughs>
Hani neredeler?
Evin içine girdi.
Evin içinde. Var biri daha var.
Bomba attım, gitme gitme gitme, bomba var.
Dikkat et.
Gitme.
Ha ölmüş tamam.
<laughs> Siktir. Arkadaşlar lootunuz var zaten. Niye loot atlıyorsunuz?
O işaret fişi.
Benim mermim bitti ama.
Abi 8x falan var bunda.
O AVM var lan.
O AVM'yi aldım ben.
Ya
Evet arkadaşlar geri binin. Mazot bulursanız mazot da alın.
Geliyorum.
Hava çıkıyoruz hava.
Geliyorum abi. 8x var, atayım mı?
Durun şunu bir lootlayayım lan.
Abi lootunuz yok muydu? Ben anlamadım ki ya. Loot'a sardınız. Şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz. Basabilirler bize.
Tamam geldim. Arabanın yakıtı var mı?
Var var, bu başka araba. Üstü açık.
Ha.
Biri eksik.
Ben geliyorum dur.
Ha, ben de sen <laughs> neredesin diyorum.
Abiler şu M249 iyi bir silah mıydı?
İyi iyi.
Çok iyi.
Ama ağır kaçar.
Yapacak bir şey yok. Almış bulunduk artık.
Hadi hadi. 12 kişi kaldı ya. Birinci oluruz.
Hadi hepsini şey yapalım.
Şuna geçin abi.
Yakıt var mı onda?
Şuna gelin.
İnebilirsem geleceğim abi.
Oğlum Emir o araba değil.
Ya Emir. <laughs>
Mazot aldı mı hiçbiriniz?
Yo.
Ben bulamadım.
Bir yerde pusalım mı ya?
Evet.
Abi en iyisi arabayla gezmek.
Ha, burası iyi, burası iyi. Burada adam da vardır.
İniyorum o zaman.
Evet.
İnin bir mazot bakalım ya.
İn.
Oo, tarıyorlar arkadan.
Abi ben. Aha biri geliyor.
Araba geldi.
Emir araba geliyor Emir.
Geldi, arabayla geldi.
Nerede? Nerede?
Tarayalım.
Ben göremedim ki.
Gittiler. Gittiler.
Binin şey yapalım, kovalayalım.
Yok yok.
Hadi.
Abi gitti o.
Hadi.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
De.
Bende
8x'i Selim'e var abi.
Emir'de 8x var mı? Var mı?
Tamam ben aldım 8x ya.
8x var ya fazla. Biri alsın bunu.
Ben aldım.
Fazla mı? Kaç tane buldun?
Tamam.
<laughs> Selim, o gidenler nereye gitti acaba ya?
Abi gelecekler, sakin ol.
Ben sanki.
556 mermi bulan varsa
<laughs> Ya bu nasıl bir konuş?
Bombayı atan kim?
Kim attı lan bombayı?
Ben değilim.
Ben de değilim.
ben de değilim.
Araba geldi.
Adam var dışarıda. Adam var. Arkadaşlar adam var. Bayılttı beni.
Geliyorum.
285 yönünde. İçerideyim, yardım istiyorum. Allah kahretsin.
Abi beni de bayılttı. Arkamda bir yerde herif. Görmüyorum ki abi ya.
Selim buradayım.
Gördüm şimdi gördüm geldi.
Aa dur.
Emir'i kaybettik. Ulan abi niye kaldırmadınız ya? Adam sürünüyor dışarıda. Vur onu. İkisi de orada. Selim çatıya çık Selim. Çatıya çık.
Selim evin içinde kardeşim. Sağdaki evin içinde adam ya.
Aa, bayıldım.
Çık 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 çık.
Bayıldım.
Bırak sen ay. Bırak ölsün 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 bırak. Gidersen vurursun.
Nerede adamlar lan?
Dışarıdalar ya. 3 kişi vardı. Bir tanesini kaldırdılar herhalde.
Fena yukarıya gelebiliyor musun?
Gelemez ki.
Geliyorum.
Çıkamazsın ki. Çıkıyor mu?
Çıkıyorum.
Bak
Oo dışarıda adam.
He.
dışarıda gördün mü adamı?
Aynen o camda.
Gördüm.
Aa, bombayla öldüm.
Canı gitti Selim. Kit bas. Çabuk bas ama geliyorlar.
Geldiler ya.
Çatıda yatsan da olurdu aslında.
Şu an onlar oyalanıyor ya.
Tam bu kattayken var ya beni kaldırsaydın.
Bas.
Güzel.
Helal. Onları ikisini de gebert.
Biri
Oğlum bir
Oo biri ateş ediyormuş.
ayağından sıkıyor oğlum.
Ah be.